Merhaba arkadaşlar. Bugün yine ekşi mayalı ekmek yapım günüm. Tuzumu döküyorum. Bugün 5 çeşit un karıştırarak ekmek pişireceğim. Evet, hepsini güzelce bir karıştırıyorum arkadaşlar. Ölçülerimi açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ekşi mayamı akşamdan hazırlıyorum. Sabah erkenden mayam sönmeden hamurumu yoğuruyorum arkadaşlar. Gayet güzel aktifleşmiş mayam. Gördüğünüz gibi. Mayamı da döküyorum. Suyumu azar azar ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Suyunuzu azar azar ilave ederseniz elinize yapışan hamuru da temizlemiş olursunuz. Ve hamuru yoğurmak daha kolaylaşır. Arkadaşlar, bana ekşi mayalı ekmek yapımında neler gerekiyor, nasıl yapmak gerekiyor, bunları sorabilirsiniz. Ben elimden geldiğince sizlere cevap vermeye, yardımcı olmaya çalışırım. Ben herkes ekmeğini evinde yapsın istiyorum. Her ekmek yapanla birlikte ben de yapmış gibi seviniyorum gerçekten. Hamurumun üzerini kapatıp yarım saat bekletmiştim. 7-8 dakika yoğurup. Şimdi bir daha yoğuracağım hamurumu. Bakın gluteni de açığa çıkmaya başlamış. Bir 5-6 dakika daha yoğurup hamurumun üzerini kapatacağım. Tekrar yarım saat bekleteceğim. Çok güzel sakız gibi bir hamur olmuş. İlk başlarda ekşi mayalı ekmek yapmak biraz zor gibi gelebilir ama aslında zor değil. Sadece biraz uzun süren bir yapım şekli var ekşi mayalı ekmeklerin. Yoksa zor değil, hamuru yoğuruyorsunuz. Arada da işte katlamaları yapıyorsunuz. Bekliyor, sonra da ertesi gün pişiriyorsunuz. Hiçbir zorluğu yok. Sadece zaman biraz uzun arkadaşlar. Böyle yumruklayarak hamurumu güzelce yoğuruyorum. Hamur yoğurmak en iyi terapi yöntemi bence. Sizler de deneyin. Nasıl iyi geldiğini göreceksiniz. Hamurum gayet güzel yoğruldu. Toplamda 3 kilogram un kullandım. Ilık suyla hamurumu yoğuruyorum. Sular oldukça soğuk çünkü.
Hamurun sıcaklığı 26-28 derece arası olması gerekiyor arkadaşlar. Hamurumun üzerini kapatıp böyle sofra beziyle örtüyorum üşümemesi için. Mayalı hamurları bilirsiniz, sıcak tutmak gerekiyor. Arkadaşlar masamın üzerini zeytinyağı ile yağlayıp hamurumu masaya aktaracağım. Gördüğünüz gibi hamurum gayet güzel. Bugün değişik bir teknikle ekmek yapacağım arkadaşlar. Bir saat arayla 3 kez katlama yapıyorum. Ama bu sefer tek bir katlama yapacağım. Bakalım nasıl ekmek olacak göreceğiz. Elimden açabildiğim kadar hamuru masanın üstüne yayıyorum arkadaşlar. Böylece görüyorsunuz. Evet, gelişi güzel de katlıyorum. Sizler de istediğiniz gibi katlayabilirsiniz. Bu şekilde yaparsanız ekmek hamurunuz piştiği zaman içi gözenekli gözenekli olur. Sıkı olmaz ekmeğin içi. O yüzden bu şekilde yaparsanız daha iyi olur. Hiç katlama yapmadan da olur ama ekmeğin içi bayağı sıkı oluyor o zaman arkadaşlar. Şimdi toparlanan hamurumu böyle kaldırıp masaya vurup 8-10 kez daha katlıyorum. Evet, bu şekilde sizler de yapın. Böyle yapıp hamurumu leğenime gene alacağım. Gördüğünüz gibi 5,5-6 saat sürdü mayalanması. Hamurum mayalanmış. Hamurumu şimdi 5 parçaya böleceğim. 4 tane normal ekmek yapacağım. 2 hamurluk ekmekten de tepsi ekmeği pişireceğim. 4 tane ekmeğimi de borcamda pişireceğim. Her zamanki gibi üstü açık borcamda pişiriyorum. Hamurlarımı da her zaman 950 gramlık parçalara ayırıyorum. 4 tane 950 gramlık parçaya böleceğim hamurumu. Kalanı da tepsi ekmeği yapacağım. Ben genellikle tartarak yapıyorum arkadaşlar. Çünkü göz kararı yapmakta pek başarılı olamıyorum. Pek tutturamıyorum. O yüzden böyle hamurlarımı tartarak bölüyorum. Sizler göz kararı da yapabilirsiniz. Arkadaşlar hiç illaki şöyle olacak, böyle olacak diye bir kural yok. Herkes kolayına nasıl gelirse o şekilde yapsın. Katlamayı da değişik şekillerde yapabilirsiniz. Hamura şekil vermeyi de değişik yapabilirsiniz. Veya buzdolabında ille işte 18 saat duracak veya 24 saat duracak diye bir şey yok arkadaşlar. Herkesin dolap ısısı farklı olur. Benim dolabımda 18 saatte mayalanır hamur. Sizinkinde belki 20 saatte, belki 24 saatte mayalanır. Hamurunuzu gözlemleyin. Hamurunuza göre hareket edin. Su oranlarını da zamanla alışırsınız. Ununuzun ne kadar su aldığını en iyi siz gözlemlersiniz. Ona göre su ilave edersiniz. Veya hamur yoğururken her zaman bir 10-15 gram eksik başta koyun. Çünkü her un farklı oranda su çeker arkadaşlar. Hamurları böyle gelişigüzel toparlayıp masanın üzerinde yarım saat bekleteceğim. Bu ön mayalama gibi düşünebilirsiniz. Bu şekle de ön şekil verme diyoruz arkadaşlar. Evet, böyle gördüğünüz gibi şekil verip kenara alıyorum hamurları. Arkadaşlar fırınımı ve kapları 240 dereceye kadar ısıtıyorum turbo ayarda ve alt üst ve turbo ayarda 240 dereceye kadar kaplarla birlikte fırınımı ısıtıyorum. Hamurları fırına koyunca dereceyi 190'a düşürüyorum. Fırının içine bir kapla su koyuyorum. Bir tane de boş kap koyuyorum arkadaşlar. Hamurları fırına koyduğum zaman boş kaba da yarım su bardağı su döküyorum. Fırının içinde bol buhar oluşturuyorum. Bu fırının içinde oluşan buhar hamurların kurumasını önlüyor ve güzel kabarmasına sebep oluyor. Ayrıca buhar ekmeğin renginin güzel olmasına ve parlak olmasına sebep oluyor. Hamurları muhakkak buhar koyarak pişirin fırında. Göreceksiniz çok büyük fark oluşuyor arkadaşlar. Arkadaşlar benim sepetlerim plastik oval ekmek sepeti. Plastikçilerde satılıyor bunlar. Çok soran oluyor. Bambu kaplara hiç gerek yok. Ben yıllardır böyle plastik kaplarda mayalandırıyorum. Üzerlerine de şef bonesi geçiriyorum arkadaşlar. Bunlar internette satılıyor. Şef bonesi yazdığınız zaman internette çıkıyor. Pamuklu şef bonesi. Tek kullanımlık. Çok büyük rahatlık oluyor. Evet, şimdi son şeklini verip sepetlere alacağım hamurlarımı.
Hamurların sıkı olmasına özen gösteriyoruz arkadaşlar. Kenarlarını da bu şekilde kapatıyoruz. Evet, önemli olan hamurların yüzeyinin gergin olması. Bonelerin üstünü biraz unluyorum. Hamurlar yapışmasın diye. Bu üstünü de böyle yapıyorsak buna da dikiş atma tekniği diyoruz. Biraz böyle unlayıp tekrar bir bone geçiriyorum üzerlerine. Bir tane daha yapalım. İyice görmüş olursunuz. Üzerlerindeki unu elinizle alırsanız daha iyi olur. Fazla unlamamaya çalışıyorum gördüğünüz gibi. Evet, yanları kapatıp sepete alıyorum. Hamurları masada 2 saat beklettikten sonra buzdolabına alıyorum arkadaşlar. Hamurun mayalanma durumuna göre de değişir bu. Hamurunuz çok çabuk mayalanırsa eviniz çok sıcaktır belki. O zaman hiç bekletmeden de koyabilirsiniz dolaba. Şimdi büyük bir kaba tepsi ekmeğinin hamurunu alıyorum. Bezimi güzelce unluyorum. Hamuruma şekil verip alacağım şimdi. Anlamadığınız kısımları bana yazın lütfen. Müsait oldukça cevaplamaya çalışırım. Bunu da bu şekilde yapıyorum. Dediğim gibi her şekilde olur arkadaşlar. Yeter ki siz yapın. İlk başlarda ben de çok kötü ekmekler yaptım ama hiç atmadık inanın. Hepsini yedik. Çünkü dışarıdan alınandan çok çok daha iyiydi. Üzerine biraz bastırıyorum ki çok yüksek kabarık bir ekmek olsun istemiyorum. Çünkü ekmeğin böyle kabuklu kısımlarını ben daha çok seviyorum. İçi fazla olsun istemediğim için. Ama siz içi fazla olsun isterseniz hiç bastırmayın hamurunuzu. O şekilde unlu beze alın arkadaşlar. Evet, üzerine unlayıp bezimi kapatıyorum. Hepsini hazırladım. Gördüğünüz gibi yine üzerlerine buzdolabı poşeti kapatacağım. 2 saat bekleteceğim. Dediğim gibi mayalanan hamurlarım ertesi sabah çıkardım. Bakın gayet güzel mayalanmış. Arkadaşlar yağlı kağıdımı bir çay kaşığı zeytinyağı ile yağladım ben. Ekmek hamurları yağlı olmadığı için yapışma ihtimali olur. Siz yağ istemezseniz un serperek de bunu yapabilirsiniz.
Hamurumun üzerini bugün böyle baklava şekli vererek kesiyorum. Siz tek kesik de atabilirsiniz veya değişik şekillerde kesebilirsiniz. Ekmeğin hamurunu keserseniz düzgün açılır. İstemediğiniz yerlerden patlama yapmaz hamur. Evet, ekmeğim pişti. Mis gibi kokusu eve yayıldı. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuş. Diğerleri de pişti. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.